Sosyal Bilişsel Kariyer Kuramları. Sosyal bilişsel kariyer kuramlarının arkasında Bandura'nın sosyal öğrenme kuramı var. Bu kuramı geliştirenler Bandura'nın sosyal öğrenme kuramının özelliklerinden etkilenmişler. O zaman bir, arka planda bir sosyal öğrenme kuramı yani Bandura etkisini unutmayacağız. Öyle olunca bu kuramlar öğrenme temelli kuramlar. Aslında öğrenme temelli olan üç tane kuram var. Bunlardan bir tanesi Krumboltz sosyal öğrenme kuramı, bir tanesi de Land ve arkadaşlarının sosyal bilişsel kariyer kuramı. Bir tane de daha önce konuştuğumuz bilgi işleme kariyer kuramı vardı. Bunların üçü öğrenme temelli kuramlar arasında yer alıyor. Biz sosyal bilişsel kariyer kuramlar başlığı altında Krumboltz sosyal öğrenme kuramı ile Land ve arkadaşlarının sosyal bilişsel kariyer kuramını inceleyeceğiz. Şimdi bunların arkasında sosyal öğrenme teorisi olduğunu, Bandura etkisi olduğunu söyledik. Bir. İkinci faktör, sosyal, kültürel, çevresel etkilerin meslek seçimine ya da mesleki gelişime etkilerinden bahsediyorlar. Bu da önemli bir şeydir. Üçüncüsü, bunlar öğrenme temellidir. Önemli ölçüde bilişsel boyutları, karar vermedeki bilişsel boyutları, problem çözmeyi ve karar vermeyi de önemserler. O zaman bakış açımızı bu kuramları algılarken sosyal öğrenme temelli Bandura etkisi bir, sosyal, çevresel, kültürel etmenlerin kariyer seçimindeki etkisi iki, öğrenme ve bilişsel faktörlerin yani problem çözme ve karar vermenin etkisi üç. Bunları algılamak gerekiyor. Şimdi Bandura'dan hatırlarsınız, birey, çevre ve davranış arasında karşılıklı etkileşim vardır. O zaman şöyle düşünelim. Kariyer kararı vermek, kariyer seçiminde bulunmak, e, kariyer ya da mesleki anlamda bir takım davranışlarda bulunmak davranışsa bu davranış hem bireyin özelliklerinden hem de çevrenin özelliklerinden etkilenecektir. Dolayısıyla birey, çevre, davranış arasındaki karşılıklı belirleyicilik kariyer seçimi sürecinde de etkili olacaktır. Bireylerin kariyer kararı verirken gerek doğrudan edimsel olarak kendi deneyimlerinden öğrendikleri, gerekse de gözlem yoluyla dolaylı olarak öğrendikleri kariyer seçimi kararı ve bu süreçteki eylemlerini etkileyecektir. Şimdi bu anlamda biz sosyal bilişsel temelli iki kuramı inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi Krumboltz'un sosyal öğrenme kuramı, bir tanesi de Land ve arkadaşlarının sosyal bilişsel kariyer kuramı. Şimdi baktığımızda önce Krumboltz sosyal öğrenme kuramıyla başlayalım. Krumboltz bize diyor ki sosyal koşulların, sosyal durumların ve çevresel yaşam olaylarının kariyer seçimi üzerinde anlamlı bir etkisi vardır. O zaman sosyal koşullar, sosyal durumlar ve çevresel olaylar kariyer seçimini etkileyecektir. Buna bir vurgu yapmış. İki. Bu kuramda dikkatle göz önünde bulundurmanız gereken kariyer seçimini etkileyen dört ana faktör var. Bu dört ana faktörü ileride açıklayacağız şimdi ama önce bu dört ana faktörün altını çizelim. Genetik, donanım ve özel yetenekler. Bunlar doğuştan getirdiğimiz bir takım yeterlilikler. İkincisi çevresel deneyimler. Tabii ki bu genetik donanım çevreyle etkileşime girerek bir öğrenme yaşantılarıyla da gelişerek göreve yönelme becerileri oluşturuyor. Genetik donanım, özel yetenekler birinci faktör. Çevresel deneyimler ve etkiler ikinci faktör. Öğrenme yaşantıları, kendimizle, mesleklerle ilgili veya diğer alanlardaki öğrenme yaşantıları üçüncü faktör. Bir göreve yönelme veya bir göreve yaklaşma ya da bir göreve yürütmede öğrenilmiş beceriler olmak üzere dört temel faktör var. Şimdi bu kuram diyor ki benim için anahtar öğeler şunlardır. Ben bir kere kariyer seçimini bir yönüyle bilişsel, bir yönüyle duyusal ama bu hem bilişsel hem de duyusal faktörlerin karşılıklı etkileşimine bağlıyorum. Ve kariyer kararı vermeyi ya da kariyer seçimini problem çözme ve karar verme becerisiyle ilişkili görüyorum. Buraya dikkat ediniz. Daha önce kariyer kuramlarının içinde ele aldığımız bilgi işleme kuramı da benzer varsayımları söylüyordu. O da bilişsel ve duyusal faktörlerin karşılıklı etkileşimine ve problem çözme, karar verme becerilerinin kariyerdeki etkisine vurgu yapıyordu. O zaman bu kuramda da bilişsel, duyusal faktörlerin karşılıklı etkileşimi, problem çözme ve karar verme becerileri kariyer kararı ve seçiminde etkilidir. Şimdi bu dört temel faktörü ele alalım ve inceleyelim. Bunlardan ilki neydi? Genetik donanım ve özel yetenekler. Yani doğuştan kalıtım yoluyla getirilen genetik özelliklerimiz çevreyle etkileşe, gir, etkileşime giriyor, gelişiyor, açılıyor. O zaman demek ki kalıtımla gelen özellikler ve çevre arasındaki bir etkileşim vurgusu burada var. Şimdi burada önemli olan şeylerden bir tanesi de çevresel bir faktör olarak kültürün bu etkileşime ne kadar izin verdiği. Biz birey olarak bir genetik donanımla dünyaya gelmiş olabiliriz. Fakat bir kültürün içine doğuyoruz ve o kültürün içinde yaşıyoruz. Peki kalıtımla gelen özelliklerimizin ne kadarını, hangi yeteneklerimizi, hangi özelliklerimizi gelişmesine izin veriyor, hangi özelliklerimizin gelişmesine izin vermiyor? Bu da kariyer seçimini etkiler. O zaman kültür kendi yapısına uygun olarak bazı genetik, donanımsal özel yeteneklerimizin gelişmesine imkan tanırken bazılarının ortaya çıkmasına da engelleyici olabilir. O zaman genetik donanım ve özel yetenekler, doğuştan getirdiğimiz yetenekler çevreyle etkileşime girerek kariyer seçiminde belirleyici olabilir.
Çevresel koşullar ve olaylar. Şimdi bir toplumu etkileyen, o toplumda geçerli olan sosyal kültürel politikalar, doğal kaynaklar, doğal afetler gibi insanın birey olarak kontrolü dışındaki, tabii bu doğal afetler, kültürel politikalar, sosyal politikalar bizim kontrolümüzün dışında. Dolayısıyla bu türlü değişkenler meslek seçimini, kararını etkilemede etkili oluyor. Çevresel koşullar, olaylar, kendi etki alanımızın dışındaki doğal afetler, sosyal, kültürel, politik olaylar. Dolayısıyla çevresel olaylar ve çevresel koşullar dediğimiz şey bireyin çok da kontrolünde olmayan şeylerdir. Bunları üç kategoride toplayabiliriz. Bireyin kontrolünde olmayan sosyal faktörler, eğitim koşulları, eğitimin niteliği ve iş koşulları. Bunları belirleyen politikalar da çevresel ve koşullar, çevresel koşullar ve olaylar olarak kariyer seçimini etkileyecektir. Öğrenme yaşantıları. Şimdi her birey kendine özgü öğrenme yaşantısına sahiptir. Hatta bunların bir kısmının bilincinde olmasalar bile birey bu deneyimlerinden ve öğrenme birikiminden bazı genel sonuçlar çıkarırlar. Bu kuramın en büyük özelliklerinden bir tanesi de o. Bireyin öğrenme yaşantılarına bağlı olarak bazı genellemelere ulaşması. Kendileriyle ilgili, meslek çevresiyle ilgili, iş dünyasıyla ilgili bireyler genelleme yaparlar. Bu genellemeler neye göre yapılır? Öğrenme yaşantılarına göre yapılır. Birey şöyle yapar. Bazı davranışları doyumla sonuçlanmışsa, ödüllendirilmişse, pekiştirilmişse bu davranışları kalıcı hale gelecektir. Bu yetenek anlamında, ilgi anlamında, beceri anlamında da olabilir. Ama insanın doyurulmayan, ödüllendirilmeyen, pekiştirilmeyen davranışları sönecektir. Bu bireyin potansiyelinin ortaya çıkmasında önemli bir şeydir. Dolayısıyla genetik olarak getirdiğimiz donanımın içinde ödüllendirilenler, başkaları tarafından fark edilenler, doyuma ulaştırılanlar, pekiştirilenler kalıcı hale gelecektir. Dolayısıyla baktığımızda burada e, birey sonuç itibariyle bu etkileşim sonucunda ben kapalı alanlarda çalışmaktan hoşlanıyorum veya hoşlanmıyorum, şu alana ilgi duyuyorum ya da duymuyorum, şu türlü çalışmaları yapmayı istiyorum ya da istemiyorum gibi bazı genel yargılara varacaktır. O anlamda bir de göreve yaklaşım, yönelim becerilerimiz var. Bu da nedir? Bu da şudur. Biz problem çözme, çalışma alışkanlıklarımız, bilişsel duygusal tepkilerimiz, çevreyle olan etkileşimlerimiz, çevreyle etkileşime giren kalıtsal özelliklerimiz, özel yeteneklerimiz, önceki deneyimlerimiz etkisiyle bir göreve yaklaşırız ya da yöneliriz. Dolayısıyla bir göreve yönelmede, bir göreve yaklaşmada bu becerilerimiz etkili olur. Şöyle düşünelim. Eğer sınava hazırlanmak bizim için bir görevse, bu hazırlanmaya nasıl yaklaşacağımız, nasıl yöneleceğimiz, sınav hazırlığını nasıl alacağımız, ele alacağımız, ne türlü bir çabanın içine gireceğimiz, geçmiş öğrenme deneyimlerimizden, problem çözme yeteneğimizden, aile desteği alıp almamamızdan, Ders çalışma alışkanlıklarımızdan, özel yeteneklerimizden, öğretmen desteğimizden, kendimize özgü olanaklardan, çevresel olanaklardan etkilenecektir. Ve biz bu göreve öyle yaklaşacağız ve o hazırlanma görevini öyle yöneteceğiz. Göreve yönelme, göreve yaklaşma, görevi yürütme bizim bireysel ve çevresel bazı faktörlerimizden etkilenir. Dolayısıyla bu dört faktör bu kuramın en önemli özellikleri arasında yer alır.